Evet, ücrette de anlaştığımıza göre bir sorun yok herhalde, değil mi?
Hayır yok. Çok teşekkür ederiz Alp abi. Bir de biz haftada iki kez mi çıkacağız sahneye?
Evet, evet. Asiye senin için de uygun mu?
Evet uygun.
O zaman hayırlı olsun kızlar. Hadi bakalım, sahne sizin.
Ha bizimkiler de çıkıyor bak.
Helal be! Asiye! Ben hepsini tanımıyorum. Asiye! Bravo! Asiye! Kurban olurum sana. Hadi kızım.
Asiye benim en sevdiğim şarkıyı söylesene.
Ardından da benimkini söylesene. Hani vardı ya böyle tize çıktığımız.
Senin o en sevdiğin şarkı neymiş ya?
Aa. İnsan sevgilisinin en sevdiği şarkıyı bilmez mi ya? Çok ayıp.
Söyleyeceğim sonra sana ben ne olduğunu.
Çok ayıp harbiden. Sana bir şey diyeyim mi? Mesela farz edelim biz Elif'le sevgiliyiz. Ben her şeyini bilirim, her şeyine hakimim. Ama tabii sevgili olmadığımız için öyle de bir şansımız var mı? Yok sanki, ben de bilmiyorum.
Olsun ama artık ya. Çocuk aşkından eridi bitti gözümün önünde. Günahtır.
Aa erisin gitsin valla. Erisin gitsin, sürünsün biraz.
Süsen bu ne gaz? Ha? Sen niye benim üstüme yürüyorsun? Ben sizi daha geçen gün barıştırmadım mı?
Ben de zamanı geldiğinde barıştırırım Oğulcan, ne var bunda? Ama ben bu kızın ne kadar üzüldüğünü gördüm, tamam mı? Sürüneceksin.
Duydun değil mi? Sürüneceksin. Aferin, arkadaşlarım böyle olur.
Yalnız önce bir sevgili olmamız lazım barışabilmemiz için.
Susi konuş.
Kafa gitti bunda iyice.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.